Merhaba arkadaşlar. Şimdi 124. ve 125. katları sizlere göstereceğim. Hızlıca bitireceğiz. Sırayla odalardaki jeneratörleri açmanız lazım. Jeneratörleri açtıktan sonra da içerideki zombileri öldürmeniz gerekiyor. Herhangi ekstra bir şey yapmadım. Alev makinesiyle oynadım.
Şimdi ben bu katı yaparken çok büyük bir hata yaptım. <laughs> Onu size söyleyeyim. Elime yanlış testere almışım. Hareket hızı olmayan testeremi. Ve buradan çıkarken hareket hızı testere lazım arkadaşlar. Diğer türlü zıplayamıyorsunuz. Oysa ki çok da güzel kurmuştum. Ve buradan çıkamadığım için 3 saat dolaşmak zorunda kaldım. Atlayamadım yani hiçbir şekilde. Bir kere çıktım, geri attı hatta benim. Şimdi buradan size de göstereceğim. Gördüğünüz gibi zıplayamıyorum hani. Normalde atlamam gerekiyor. Ama hareket hızı testerem olmadığı için atlayamıyorum. Daha doğrusu Zanbato'dan bahsediyorum. Yanlış Zanbato'yu takmışım yani. Şu anda büyük ihtimalle elimde benzersiz Zanbato var. Şeyde de yan silahımda da harabette Zanbato var. O yüzden hasarımı çok büyük bir etki etmedi. Zaten kolaydı. Sadece zıplayamadım yani, öyle bir sıkıntı oluştu. Şimdi ben de diğer taktiği göstereceğim sizlere. Bu şekilde kenara gelerek buradan öldürebilirsiniz. Şimdi boss'u da çağıracağım biraz sonra. Zombileri de bu şey. Ya tabii bu taktik sizin için biraz daha zor olabilir. Gerçi bu boss oraya geldiği zaman, yukarıya doğru geldiği zaman bahçıvan değil ötekisi şu bana vuran arkadaş var ya, bu bug'a girmiyor. Bug'dan çıkıyor. O yüzden bunu bu rafın üstünde kesmeniz lazım. Tabii ara ara vuracak size bu şekilde. Düştüğünüz zaman geri çıkacaksınız. Bug'dan da çıkabiliyor. Onun için tam köşeye doğru geçin. Hatta cephane kutusu kurarsanız, üstüne çıkarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Yani çok hasar alıyorum diyorsanız da yukarıya çıkmanız lazım. Ama yukarıdan bug'dan çıkma ihtimali çok fazla. Ay.
Şimdi buradaki düşmanları da önce boss'umuzu öldürmemiz lazım. Boss'u öldürdükten sonra her şeyi halledeceğiz. Şuraya bir cephane kutusu kuracağım. Gördüğünüz gibi boss şu an hareket etmiyor. Aynen, çok güzel hareket etmiyor. Şimdi benim süreyle ilgili bir sıkıntım olmadığı için ben biraz rahat rahat yaptım. Eğer sizin hasarınız düşükse ve yapamayacağınızı düşünüyorsanız biraz daha acele etmeniz lazım. Yani ben içerisinde dolaştım, gezdim falan. Çünkü hasarım yüksek olduğu için mesela bunları FAMAS'la falan öldürüyorum. Toplamadım bir yere. Yukarıya çıkarsınız aslında yukarıdan hepsini alev makinesiyle kolayca öldürebilirsiniz. Ama ben şu şekilde dolaşmayı tercih ettim. Manyağım çünkü ben. Zaten bu dombik zombileri birazcık sıktıktan sonra kendileri patladığı için öldürmenize gerek yok. Şuraya şöyle yukarıya çıkacağım. Bir de yukarıdan sıkacağım. Buradaki bu dünya şeyinin üstüne çıkarsanız zombiler de size vuramaz.
Benimki biraz zorlu yoldan oldu ama oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilirim.